Yoğun bakımlarda en sık karşılaştığımız problemlerden ve göz ardı ettiğimiz problemlerden bir tanesi konstipasyon. Sadece karaciğer hastalarını takip ediyoruz biz. Ama diğer hastalarda da konstipasyonun önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Konstipasyon tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır aslında. Konstipasyona neler e, sebep oluyor? Hastanın genel durumunun haricinde kullandığımız ilaçlar, demir ilaçlarından tutun opioidlere, diüretiklere kadar birçok şey hastaları konstipe edebiliyor. Bizim de konstipasyonu hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Özellikle yoğun bakımlarda bunu laksatif kullanarak, lavman kullanarak, pozisyonel olarak e, mesela dizlerin rektumdan yukarıda olması hastaların dışkılaması rahatlatacaktır. Yoğun bakımda yatan hastaların sürekli düz yattığını düşünecek olursak. Konstipasyonu biliyorsunuz ki e, mortaliteye çok büyük bir etkisi var. O yüzden konstipasyonu çözdüğümüz hastaların yoğun bakımda yatış süresinde azaldığını göreceksiniz. Ayrıca hastalarda fiziksel aktivitenin artırılması, mobilizasyonun sıklığı, diyetlerde fiber alımı önemli, yirmi ila otuz gram olabilir. Burada tedavi hastaya göre seçilmeli, fazla ilaç kullanımından da kaçınılmalıdır.